En büyük sizsiniz. Hoş geldiniz dostlar. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Sinop Uğur Mumcu Meydanı'nı gelincik tarlalarına çeviren dostlarıma, hemşerilerime, yol ve dava arkadaşlarıma selam olsun. Selam olsun. 1989'da bize bu mutluluğu yaşatanlara, bugün tüm Türkiye'yi kırmızıya boyayanlara, tüm Türkiye'deki seçmenlerimize, vatandaşlarımıza selam olsun. Gerçek adaleti, gerçek milli iradeyi gözünü kırpmadan sonuna kadar savunan, bir oyun değerini bilen tüm sandık görevlilerimize, tüm partili yoldaşlarımıza teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, bugün birçok yer Türkiye'de kırmızıya boyandı. Şair ne demiş? Saraylar, saltanatlar çöker, zulüm biter, kan susar bir gün. Menekşeler de açar üzerimize. Bir yarına gidenler kalır, bir de yarına gitmek için, yarınlar için mücadele edenler. Evet, gelecek için, yarınlar için tüm Türkiye'de mücadele edenlere bin selam olsun. Bin selam olsun. Biz yol ve dava arkadaşlarımıza çıkarken, çalışmalarımıza başlarken tüm seçmenlerimize bir söz vermiştik. Sinop'u yeniden kazanacağız. İlk defa Cumhuriyet Halk Partimizin tarihinde Sinop'ta sizlerin tercihleriyle, sizlerin teveccühleriyle, sizlerin yetkileriyle bir kez daha kazandık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizi bu şehremi makamına sizler hak gördünüz. Sandıklara gittiniz. Birçok genç üniversite öğrencisi çok uzaklardan geldiler. Yurttaşlık görevini, vatandaşlık görevini yapmak için geldiler. Birçok büyüğümüz, ablamız Antalya'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin dört bir yanından geldiler. Ben sizlerin emeklerini unutmam arkadaşlar.